Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda bir tost makinesi inceleyeceğiz. <clears throat> Ürünümüz e, akıllı falan değil. E, hatta hiçbir özelliği yok. Tamamen manuel bir cihaz. Hatta şöyle ki normalde bu tost makinesinin böyle değil, böyle durması lazım. Ama böyle durduğu zaman çalışmadığı için e, mecburiyetten ters çeviriyoruz. Ben hemen ufak özelliklerinden bahsedeyim. Ürünümüz Aksu Gross Grill tost makinesi. E, bizim eve bin dokuz yüz doksan dörtte gelmiş. Sonra bir öğrenci tost makinesine dönüştü ondan sonra. Ee, benden büyük bir cihaz. Benden yaşlı. Ben doksan beş doğumluyum ve yaşına hürmeten çöpe falan atmıyoruz. Bir de çalışıyor takır takır. Şöyle arkası var. Gördüğünüz gibi. Şu geçen kablo ısınmayı sağlayan kablo. Şunu atalım da yanmasın. Onun dışında şöyle, evet, açtığınız gibi ızgara kalıyor bu tarz durumlarda böyle tuttuğumuzda. O yüzden böyle çevirip makineyi böyle kullanıyoruz. O zaman hiçbir sıkıntısı yok. Gördüğünüz gibi bir canavar gibi. Ekmeği de şey yapmış. Ee, gelelim makinenin en sevdiğim özelliğine. Şimdi bu makine biraz farklı diğer makinelere göre. Ee, kendi ağırlığı yok. Zamanla kaybolmuş. O yüzden biz buna bastırmak için böyle üzerine iki tane havlu atıyoruz. Ve şöyle dirseğimizi bastırmak suretiyle içindeki ekmeği eziyoruz. Ha, olmadı, ezemedik. O zaman da şöyle geliyoruz. Bir tabureye çıkıp tost makinesinin üzerine oturuyoruz. Bu genelde, e, yazın değil, kışın tercih ettiğimiz bir yöntem. Yazları daha pratik tost yapmak için tezgahın üstüne çıkıp şöyle ayaklarımızla tekitmek suretiyle, e, şeyi eziyoruz. Ekmeği eziyoruz. Mis gibi de kağıt gibi böyle pelte hale geliyor ekmek. Bakınız. Hani bunu D M, Tefal, Philips tost makinesi bugün yapamaz. Ee, bünyeleri kaldırmaz. Canavar gibi bir alet. Elektrik tüketimi de gayet makul. Tabi burada biraz silinmiş ama iki yüz yirmi volt on altı amper tip sıfır altı birinci sınıf yazıyor. Zaten ben evime ürün alırken her zaman birinci sınıf şeyleri tercih ederim. Ee, o yüzden seçimim buydu. Şu kısımda bir termostat var. Gördüğünüz gibi, e, bir, iki, üç diye sayılar var. Burada da sıfır var. E, bu bir ile iki çalışmadığı için alet sürekli üçte çalışıyor. Yani en güçlü modda çalışıyor ve şurada, şurada şöyle kafasına göre yanan bir ışık var. Bir yanıyor, bir yanmıyor. Mis gibi bir tost makinesi. E, incelememiz bu kadardı. Daha devam edersem ekmek yanacak çünkü içine kaşar falan koymam lazım. Görüşmek üzere.